Yok abi, soymadım. Para çekmeye geldim ben ya.
Doğruyu söyle.
Soydum abi ya.
Ne kadar aldın?
Dur bakayım abi.
Say bakayım.
Bir... Abi. Abi 2316 dolar.
2316 dolar.
Evet.
He.
Evet abi.
Sana şimdi çok güzel bir teklif yapayım mı?
Buyur abi.
Ben sana 3000 vereyim, tamam mı?
Tamam abi.
Buradan kamuya götüreyim seni. Cezanı yazayım.
Tamam.
Temiz yoldan para kazanmış ol.
Hadi gidelim abi.
Dur, bekle, gel.
Ha dur.
Arabanı çekiyorum o zaman.
Dolandırmıyorsun değil mi beni?
Dolandırmıyorum oğlum. Ben yalan söyler miyim? Hiç yalan söylediğimi gördün mü?
Ha, tamam o zaman.
Ver bakayım.